Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sinan. Bugün yine Minecraft oynuyoruz. Gece gece sizin için video atıyorum. Bu emeğin karşılığını verin. Kanalıma sıfır T L abone olun. Ben böyle bir yer yaptım video öncesi. Böyle bir ev yaptım ilk önce evin içine. Ben çarpıdan görmeyi kapatım. Böyle ilk yer. Sandığın içinde böyle şeyler var. Hazır. Mor. Kır. Burada da terasımız var. Ama manzara burada değil. Ha burada da değil. Ha burada. Neyse. Burada şimdi Mahmut Bakkal'a gidelim. Mahmut amcanın güzel bakkalı. Ya ismine bakın. Mahmut. Neyse burada böyle biftek müftek, ekmek, ekmek. Burada da Zırhlı Ahmet. Zırhlı Ahmet. Ahmet amca. Zırhlarımız. Burada örtüler var. Böyle bir tane böyle fiskiye yaptım. Oğlum bu koyun hala duruyor mu? Ben buraya vagon yaptım. Bu koyun yaptı. Koyun geldi kendisi bindi. Kaç yıldır orada. İki yıl değil lan. Daha böyle lambalar yaptım bu. Kapanıyor. Açılıyor. Böyle bir şey yaptım. Geçince yanıyor. Üstten bakılışı şöyle bir yer. Neyse. Buradan hızlıca çıkalım. Hmm. Hem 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 hem. Bu benim bu arada kendimin. Zaten. Ben bu tankı bir önceki videoda göstermiştim. Gösterdim galiba ama yine de bir gidip oynayalım tankımızı. Bugün böyle mavi bir bere taktım. Bak sizin için bir günde üç video attım. Görüyor musunuz? Hani? Evet tankımız tam da şurada sevgili izleyiciler. Hemen kapıyı açıyorum. İçine giriyorum. Ve uuu. Ay ölecek ölecek ölecek. İnek inek.
Diyorsa niye bastı? Ama kalite niye kötü oldu bir an anlamadım gitti. He, bu arada size bir uygulama önereceğim Minecraft için. E, yeni Minecraft sürümleriyle de olur. Eskisinde de göstereceğim bir tane skin'i ama o bu küfür değil YouTube, yanlış anlama sakın. Karakter deniyor kendisine. Şimdi hemen çıkıp göstereceğim. Bebeklik halimde göreceksiniz. İşte bu da bebeklik halim halim hali hali. Hayır hayır. İşte bu Skins for Minecraft P. Küfür değil, tekrar ediyorum. Buradan bir sürü Minecraft karakteri alabilirsiniz. beş parasız ama internetli. Yok internet. Hani internetli ve reklam içeriyor. İlk ne? My World. Bu ne? Böyle bir şey. Uh-oh. Dünyanın yarısı yükleniyor. Oğlum uzay boşluğuna gidiyoruz. Böyle falan da filan. Biz şimdi ne yapacağız? Minecraft'a girdik kardeşim. Ne yapıyoruz? Bilgiler verelim. Sıkılmayın. Ay neyse burada yaparız bilgileri de. Güzel bir yere gidelim. Tamam. Bilgilerimi burada vereceğim. Evet. Eğer bunu ben işte yaptım, benim lambada kullanabilirsiniz o. Trafik lambası. Aman trafik lambası demiyorum ya. Elektrik direği oluyor ya, böyle yanıyor işte sokaklarda oluyor. Onu böyle yapabilirsiniz. Şalteri, redstone lamp ve lever lazım. İngilizceleri redstone lambası, bu da şalter. Böyle. Bir de şöyle bir mekanizma göstereceğim sizlere. Güzel bir mekanizma göstereyim. Buldum, buldum. İşte lever'la piston lazım. Şalterli itici gibi bir şey işte bunun. İşte güzel bir bilgi.
Oha. Böyle bunu çalıştırabiliyoruz. Tık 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 tık. Minecraft yeni başlayanlar için bilgiler yaparız videonun başlığında da. Ya da öyle yapmayalım ya. Minecraft P oynadım yaparız. Bıdı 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 diye çalıştırıyoruz işte. Heh. Bunun hakkında bir şey daha var. Önüne blok koyuyoruz. Bu bloğu çalıştırıyor. Öyle iki tanesini bitirdik. Ev yapıyor oğlum bu bize. Evimizi taşırız. Mantıklı değil mi? Duvara ittirdi bayağı. Ağlam diğer odada müzik dinliyor. Sinirim bozuldu. Oğlum cidden gece yalnız inanmıyorum. Havaya bakın ananı. Karanlık. Lambayı açıp geliyorum kardeşim. En azından böyle aydınlık. Şöyle gidelim. Bu ne lan? Bu ne? Ama burada açık bilgiler veriyorum ben. Buraya niye girdik? Şimdi, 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 şimdi. Başka bir şeyler yapalım. Evet, demir golem nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Demir, demir, demir. Ne? Demir ve bal kabağı lazım. Yani iron'a pumpkin, pumpkin lazım. Pumpkin ne lan? Bal kabağı işte. Demirle bal kabağı size lazım. bir, iki, bir, bir. Ve bunu da buraya koyuyoruz. Ve bunu elde etmiş oluyoruz ve end geçidin, end diyorum kardeşim, nedir? Portalı nasıl yapılır onu göstereceğim size. Obsidian lazım. Bir de çakmak, lightning, flint. İşte çakmak lazım işte kardeşim. Böyle bunları yapıyoruz. Ve buraya üç blok olsun kardeşim, yoksa portal yapamayız. Ve end portalı, end diyorum işte, nedir portalımız? Hazır. End portalı da var ama bunu burada yapamıyorum kardeşim. O illa Java olacak galiba, ben yapamıyorum Bedrock'ta, P, Minecraft P'de, Alfa'da, Malfa'da yapamıyorum. Bedrock.
Oğlum bu nasıl bir şanstır ama ya. Oğlum. Oğlum bu milyonda bir görülür ya. Ay bu ne kardeşim? Yani bir bakın bu ne lan? Bu nasıl şans? Ya ben ölmeye gidiyorum kardeşim, bıktım ya. Oğlum ben introyu bir türlü bulamadım. Bak sinirim bozuluyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Şöyle bakayım kardeşim.